Kadar kimse sevmiyor anne. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma 20 ile 22 saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle.
Ne sevgiler geldi geçti kalbimden. Kimse anlamıyor garip halimden. Senin hasretini duydum derinden. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Senin hasretini duydum derinden. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin gibi kimse sevmiyor annem. Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Ben bu gece seni terk ediyorum. Senin hiç haberin olmayan bir ayrılık olacak. Kırıp dökmeden, saçıp savurmadan, sessizce gideceğim hayatından. Hoşça kal. Daha fazla zorlamanın bir anlamı yok, sen de biliyorsun. Zorakidir ayrılmak, samimiyetsiz iyi gecelerimiz bile kalmadı. Günler süren susuzluklarımızla kaldık geriye. Varsın, onlar da olmasın artık. En azından hiçbir beklentimiz olmasın bundan sonra. Yani sen sağ, ben selamet. Ne bir haber bekle benden, ne de bir selam. Kopalım inceldiğimiz yerden. Biliyorum. Biliyorum uzun zamandır hasretle bekliyordun bu durumu. Sırf bana haksızlık olmasın diye, sırf vicdanın rahat etsin diye benim ayrılmam için zorladın beni. Şayet böyle rahat edecekse için huzurla yastığa koyabilirsin başını. Çünkü ben gidiyorum. Çünkü başka bir yol bırakmadın bana. Çünkü bu umursamaz tavrın benim dayanabilme gücümü çok fazla aştı. Sana olan kırgınlığım aşkımdan çok bu gece. An geliyor en derin hakaretleri etmek istiyorum sana. Ama hiçbir ağır söz seni anlatmaya yetmiyor. İçimde sana karşı öyle bir kırgınlık var ki ne yapsam hafiflemiyor. Bir gün beni ara istiyorum. Öyle telefonda falan değil. Şefkatine mesela, sevgimi ara. Ama ben de kaybettiğin huzuru hiç kimsede bulama. Ben de kaybettiğin huzuru hiç kimsede bulama.
Evet sevgili dinleyicilerimiz, son şiirimizi de okuduk artık. Sizlerden gelen mesajlar var. Hemen onları da kısaca toparladıktan sonra sezon finalimizi gerçekleştireceğiz. Ordu Perşembe'den Fatma Bayram Bayrak hanımefendi ulaşmışlar bizlere. Bir istek istemişler ancak maalesef sıradaki şarkıyı armağan etmek durumundayım. Çünkü zamanımız kalmadı. İnşallah sonraki programlarımızda yayınlayalım diyelim ve ona da ömrümüz vefa ederse Eylül ayına randevu verelim artık. Kısmet diyelim. Sevgili dinleyicimize selam olsun. Yine isteğini çalamadığım sevgili dinleyicilerimiz var. İsimleri şöyle kısaca geçelim hemen. Ayhan Bey var. Amasya'dan selam olsun. Bursa'dan Fatih Bey'e selam olsun. Samsun'dan kimmiş? Samsun'dan Adile Hanım canım için bir parça istiyorum demiş. Selam olsun. İsimleri geçiyorum direkt çünkü fazla zamanımız kalmadı. 13 dakika sonra programı bitirmek durumunda kalacağız. Yine Mersin'den Kadir Bey var. Osmaniye'den tır şoförü Harun. İzmir'den ben Nur Hayat demiş. Sevgili dinleyicilerimize selam olsun. Efendim mesajlarımız bu şekildeydi. Toparlamaya çalıştık. Bu dönemin son programıydı. Saat 20'de mikrofonları devraldık, duyguları devraldık. Birbirinden güzel şarkı, şiir ve türkülerle sizlerin huzurlarınızda olmaya çalıştık. Bu akşam genelde isteklere yer vermedik. Sizlerden gelen mesajları sıradaki şarkılarla armağan ettik. Bu konuda da gerçekten çok anlayış gösterdiniz. Hepinize çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben. Evet, hiç sevmem normalde vedalaşmaları. Vedaları asla sevmem ama bu da bizim işimiz gereği bu akşam itibariyle artık sezon finalini gerçekleştireceğimiz için vedalaşmak durumundayız. Rabbimiz eğer nasip ederse, nefesimiz yeterse ve kavuşmak kaderimizde varsa sevgili dinleyicilerimiz, 9. ayın sonuna doğru umuyoruz ki yine Tarz Radyo mikrofonlarında birbirinden güzel programlara hep beraber imza atarız. Sonbaharda kavuşur. Kışı, kara kışı da beraber geçirir. Duygularla, şarkılarla ve türkülerle yüreklerinizi ısıtır, gönüllerinizi ısıtır. Sonrasında bahara erişiriz diyelim.
Bu sene Tarz Radyo'da yaklaşık olarak 11. aydan itibaren program sunmaya başladık. Akif'le Keşf-i Alem olarak öncesinde farklı bir radyodaydık. Tarz Radyo 11. ay gibi falan geçtik. Yanlış hatırlamıyorsam. Elimizden geldiği kadar sizlere hitap etmeye çalıştık. Gerek şiirlerimizle, gerek şarkılarımızla ve gerek türkülerimizle her daim sizlerin huzurlarınızda olduk. Biliyoruz ki sizler de bizleri yalnız bırakmadınız. Gerek mesajlarınızla, önerilerinizle, görüşlerinizle, isteklerinizle ve dileklerinizle hiçbir şekilde bizleri yalnız bırakmadınız. Sizlere çok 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 teşekkür ediyoruz. Ayrıca bir YouTube kanalı açtık. Programımızda okuduğumuz güzel şiirlerimizi sizlerin hizmetine sunduk. YouTube kanalımız Akif Aktaş. Akif Aktaş YouTube kanalından da programlarımız boyunca, bütün programlarımız boyunca okumuş olduğumuz şiirleri sizlerin huzurlarınıza sunduk ki olur ya dünya haldir. Belki bir gün aranızdan ayrılırız. Kime ne olacağı belli olmaz. En azından iyi kötü ölümsüz ölmez eserler bırakalım düşüncesiyle YouTube kanalımıza bütün şiirlerimizi yükledik. Dilediğiniz zaman takip edebilirsiniz. Oradan yorumlarınızı atabilirsiniz. İletişim kurabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu programı sunmamızda yardımcı olan sevgili Eysa'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok büyük emekleri oldu. Sağ olsun, var olsun. Ayrıca Yönetim Kurulu Başkanımız sevgili Turgay Tepe, selamlar olsun, sevgiler olsun. Bizlere gönül kapılarını açtılar, radyolarını açtılar. Bu programda emeği olan farklı arkadaşlarımız da vardır mutlaka. Sevgili Barış Bulut, az önce kendisini konuk almıştık. Çok emeği katkısı vardır. Selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim genç radyocu kardeşimize. Sevgili İsa, evet, bir veda konuşması yapmak ister misin?
Ben de siz gibi veda konuşmalarını sevmeyen insanlardanım Akif Bey.
Evet.
Kısa bir ara diyelim, veda değil. Yine bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizle buluşacağımıza ben inanıyorum.
Evet.
Bizi unutmasınlar, biz onları unutmayacağız çünkü aynı duyguları, aynı şarkılarda hisseden insanlarız.
Evet.
Radyo dinlemek gerçekten de çok güzel bir duygudur ve bana göre ayrıcalıktır. İnsanı ayrıcalıklı kılan bir karakter özelliğidir radyo.
Değil mi? Hayal dünyasını geliştirir gerçekten.
Kesinlikle öyle. Sadece sözlerle insan hayaller kurar.
Evet.
Kendi acılarına ortak olur, mutluluklarına ortak olur.
Evet.
Radyo insanlar için ki yani kendi adıma konuşmak gerekiyorsa benim için çok farklı bir platform.
Evet.
Biz onları çok sevdik. Umarım onlar da bizi sevmiştirler. Yaptığımız radyolarda yeri geldi teknik sorunlar oldu. Şimdi onlardan bunun için de özür dileriz.
Evet. Olur.
İnsanlık vardır.
Evet, benim diyeceklerim bu kadar Akif Bey. Yine buluşmak dileğiyle. Umarım hep beraber yine güzel radyolarda şarkılarımızı söyleriz.
Buluşuruz. Evet, bütün dinleyicilerimizin huzurunda ben sana çok çok teşekkür ediyorum sevgili İsa.
Ben teşekkür ederim Akif Bey.
Evet, yavaş yavaş efendim artık ayrılık saatimiz geldi. 21.52. Şöyle bir bakalım son mesajlarımız var mı? Evet. Mesajlarımızı böylece bu şekil toparlamışız efendim. 11. aydan beri yaklaşık 5 aydır sizlerin huzurlarınızda olduk. Onlarca mesaj aldık, onlarca beğeni aldık, onlarca şarkılar, şiirler ve türküler armağan edildi. Kimi sevdiğine, kimi annesine, kimi babasına, kimi bizlere, kimi bütün dinleyicilere. Bütün dinleyicilerimizin emeğine, eline sağlık diyoruz. Gerçekten bu akşam da çok yoğun bir katılım oldu. Ayrıca teşekkür ediyoruz. Sezon finalini şu an itibariyle bitirmek üzereyiz sevgili dinleyicilerimiz. Eğer bir hatamız, bir kusurumuz olduysa affınıza sığınıyoruz. Dünya fani, her şey gelip geçici biliyorsunuz. Makam, mülk, ne bileyim para, şöhret, her şey gelip geçici. Kalıcı olan tek şey insanlıktır diyoruz. Evet, Rabbim nasip ederse 9. ay içerisinde görüşmeyi nasip ederse Yüce Rabbim, eğer bizim nefesimiz yeterse ve sizlerin de kudreti yeterse tekrar buluşmak temennisiyle son şarkımız İbrahim Tatlıses Usta diyecek. Program literatürüne uygun bir parça olacak ve son parçamız olacak bu sezonluk için. Her şeyin en güzeline, en iyisine ve en iyi bilenine emanetsiniz diyorum. Güzel Türkiye'mi sizlere, sizlere de Allah'a emanet ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum sevgili dinleyicilerimiz. Lafı fazla uzatmayacağım artık. Allah'a ısmarladık. Hakkınızı helal edin. Güzel bir İbrahim Tatlıses parçasıyla sizlere baş başa bırakıyorum.
Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma 20 ile 22 saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle.
Gel otur yanıma, derdimi dinle. Canım dediklerim yordu be usta. Gözyaşın kaldıysa ağla benimle. Dostum bildiklerim vurdu be usta. Gözyaşın kaldıysa ağla benimle. Dostum bildiklerim vurdu be usta. Kimseler halim sormadı, eyvahsız günüm olmadı. Tükendim, bir şey kalmadı, bu nasıl yaşamak usta? Ah, bu nasıl yaşamak usta? Elveda gençliğim, elveda derde. Perdeler kapandı ömür sahnemde. Vakit doldu artık bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta. Vakit doldu artık bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta.
Akif'le Keşf-i Alem'desiniz.
Çareler içinde çaresiz kaldım. Ben bittim, bu çilem bitmedi usta. Cefadan payıma düşeni aldım. Ben bıktım, o benden bıkmadı usta. Cefadan payıma düşeni aldım. Ah ben bıktım, o benden bıkmadı usta. Ah kimseler halim sormadı, eyvahsız günüm olmadı. Tükendim, bir şey kalmadı, bu nasıl yaşamak usta? Ah bu nasıl yaşamak usta?
Elveda gençliğim, elveda derde. Perdeler kapandı ömür sahnemde. Vakit doldu artık bana müsaade. Hakkını helal et, helal et ustam. Vakit doldu artık bana müsaade. Hakkını helal et, helal et usta. Elveda gençliğim, elveda derde. Perdeler kapandı ömür sahnemde. Vakit doldu artık bana müsaade. Hakkını helal et, helal et be usta. Helal et be usta. Helal et be usta.